Merhaba arkadaşlar, ben Topkapı Üniversitesi 3. sınıf öğrencisi Emirhan Sertel. Bugün sizlere yapay sinir ağları dersinde almış olduğumuz projeden bahsedeceğiz. Öncelikle projemizin ismi el ile drone kontrol etme. Yaklaşık 3 farklı dataset üzerinden çalıştık. İlk aşama olarak Kaggle üzerinden bu görmüş olduğunuz dataseti bulduk arkadaşlar. 10 farklı insanın 10 farklı pozisyonda çekilmiş el görsellerini barındırıyor bu dataset. Ve içerisinde totalde 20.000 tane görsel var. Biz ilk aşamada bu dataset üzerinden çalışmalara başladık. Ve yaklaşık %80'lik bir accuracy aldık. Fakat her ne kadar başarı oranımız yüksek sayılabilse de real time'da asla alakası yoktu. Çok kötü sonuç aldık. Ardından bu başarısız model eğitiminden sonra kendi datasetimizi oluştursak nasıl olur diye düşündük ve ekip arkadaşlarımızla birlikte içerisinde 2500 tane görsel barındıran bir dataset ayarladık. Farklı açılardan ellerimizi çektik ve yukarı, aşağı, sağa, sola olmak üzere etiketledik. Fakat bu datasetle de model eğittikten sonra istediğimiz sonucu alamadık. Hatta eğitim kısmında az önceki dataset %80 vermişti. Bunda %50 aldık. Ve bu dataset de başarısız sonuçlanmış oldu. Ardından ilk iki datasette başarısız sonuç alınca internette araştırmalar yapmaya başladık. Biz de aynı projeyi yapan insanlar dataseti nasıl eğitiyor diye detaylı araştırma yaptık. 10 tane proje inceledik ve 10 projenin 10'u da MediaPipe kütüphanesini kullandığını fark ettik. MediaPipe Google tarafından geliştirilmiş olan bir kütüphane. Ve biz datasetimizi kullanmak için MediaPipe kütüphanesinden yardım aldık. Bizim oluşturduğumuz datasetlerden farklı olarak şimdi göstereceğim size arkadaşlar. Elin fotoğrafını değil de eldeki belirli bölgelerdeki koordinatları CSV dosyasına yazıyor. Ve bu dataset üzerinden çalıştığımızda çok güzel bir sonuç aldık. Birazdan arkadaşlarım size anlatacak. Bu kısımda da sizlere ilk iki datasetimize çalışmış olduğumuz koddan bahsetmek istiyorum kısaca. Üstünde çok durmayacağım çünkü ana kodumuz bu değil. Bu kısımda parametreler ayarlanıyor. Burada doğruluk ve train verisi ayarlanıyor. Arka fon siyah beyaz seçiliyor. Validation verisi, yani doğruluk verisi %20'ye %80 olarak ayrılıyor. Bu kısımda normalizasyon işlemi yapılıyor. Burada data arttırımı yapılıyor. Ardından model oluşturulmaya başlanıyor. Ve işin finalinde %50 gibi kötü bir sonuç aldık. Bu kendi oluşturduğumuz 2000 görsel barındıran veri setinin sonucu. Ayrıca Kaggle üzerinden çalıştığımız veri setinde de %80'lik sonuç aldık. Ama tekrar dediğim gibi real time'da kesinlikle çok kötü bir sonuç aldık.
Buradaki kodu Q tuşuna basarak kamerayı kapatmayı ve döngüyü sonlandırmak için kullanıyoruz. Daha sonra burada el üzerinde alınan noktaların hepsinin ayrı ayrı X, Y ve Z koordinatlarını landmark liste ekliyoruz. Bu X, Y, Z sütunlarının hepsinin başına U'ya basıldıysa yukarı olmak üzere, D'ye basıldıysa aşağı, R'ye basıldıysa sağ ve L'ye basıldıysa sol olmak üzere başına etiketlerini ekliyoruz ve CSV dosyasına yazdırıyoruz. Eğer başarılı bir şekilde CSV dosyasına yazılırsa konsola kaydedildi diye bir yazı çıkıyor. Daha sonra e, burada programı, CSV dosyasını ve her şeyi kapatıyoruz. Veri toplama tamamlandı şeklinde de bir uyarı konsola yazdırıyoruz.
Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Buğra Kaplan. Kodun kalan kısmını size ben anlatacağım. İlk başta gerekli kütüphaneleri import ediyoruz. Bu kütüphaneler projemizin genelinde bize yardımcı olacak kütüphaneler. Yani projeyi çalıştırabiliyor olmamız için bu kütüphanelere ihtiyaç duyacağız. İlk kısımda bizim Excel dosyamızı, yani Hands Landmark adlı Excel dosyamızdaki verileri kodun anlayabileceği şekilde getirmemiz gerekiyor. Bu işlemi de Pandas kütüphanesinin read fonksiyonu ile yapıyoruz ve bunu data adlı değişkenimize aktarıyoruz. Sonrasında x ve y koordinatlarını belirten birer değişken oluşturuyoruz. Bu x ve y koordinatları bizim projenin amacı olan el hareketlerini algılarken ki gösterdiğimiz elin x ve y koordinatlarını tutuyor ve bu koordinatlara göre zaten bizim sistemimizi, projemiz tamamen koordinatlar üzerinden çalışıyor. Bu koordinatlara göre kendi datasetindeki, eğitim verisindeki, kendi datasetindeki e, x ve y koordinatlarıyla kıyaslayıp o şekilde bir sonuca varıyor. Evet arkadaşlar, bu kısımda kodumuzdaki etiketleri, aşağı yukarı sağ sol olan etiketleri yazılımın anlayabileceği şekilde 0, 1, 2, 3 gibi sayısal değerleri dönüştürüyoruz. Label encoder fonksiyonunu kullanarak. Sonrasında bunu print ederek kullanıcının da görmesini sağlıyoruz ve artık etiketler sayısal değerler üzerinden çalışıyor. Sonrasında %80 eğitim, %20 doğrulama işlemi yapabiliyor olmak için burada değişkenler oluşturuyoruz. %80 veriyi eğitirken %20 veriyi öğretirken öğrenim için kullanıyoruz bu kısımda. Modelimizi oluşturuyoruz. Model oluştururken her bir katman kendinden önceki katmandaki verileri de kullanıyor. Buradaki aslında sequential katmanımızın olayı bu. Örnek vermek, burada ince detaylar var. 121. katmanda 128 nöron verirken ikinci katmanda 64 nöron kullanıyoruz. Modelimizi öğreniminden önce compile ediyoruz. Burada örnek vermek gerekirse bu kısımda modelin daha verimli çalışması, daha verimli öğrenmesi için hata payını minimalize eden bir kod yazıyoruz. Bunlar dediğim gibi hepsi ince detaylar aslında. Sonrasında ise modelimizi history kısmında eğitiyoruz. Eğitirken de dediğim gibi %80'e %20'lik zaten bir bölme işlemi yapmıştık. Epoch'u burada 5 veriyoruz. Epoch 5 olunca ne oluyor? Katmanlar 5 kere tüm bizim öğrenim verimizi teker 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 5 kere olacak şekilde tekrar tekrar öğreniyor. Tekrar tekrar üzerlerinde duruyor diyebiliriz bu kısımda. Bunu 5 değil 500 yaparsak belli bir yerden sonra zaten artmıyor da daha iyi olur mu? Olur. Fakat bu sefer de işlemin compile edilmesi, kodun run edilmesi de uzar. Bu da verimlilik. Tamamen elinizdeki sisteme dayalı şekilde bunu kendinizin seçmesi lazım. Bize 5 epochs şu anda bu sistem için yetiyor. Modelimizi kaydediyoruz. Zaten print de sonrasında söylüyor. Kaydedilen modelin de ismi bu şekilde. Bilgisayarımızda zaten bu modeli görebiliyoruz biz. Bu kısımda ise modelle alakalı bize grafikler veriyor. Grafikleri de zaten kodumuzu run ettiğimiz zaman görebiliyoruz. Bunları zaten bizim raporumuzda hepsini detaylıca görebilirsiniz. Teşekkürler. Evet, kodumuzun son kısmı. Bu kısımda amaç tamamen şu: öğrendiğimiz model üzerinde artık burada kamerayı çalıştırıyoruz. Kamerada bizim el hareketlerimizi öğrendiği modelle beraber algılıyor. Gördüğünüz üzere burada modelimizi yüklüyoruz. Bahsettiğim etiket işlemi burada yapılıyor. Etiketler burada artık sayısal değerlerle. Kameramız açılıyor ya da işte açılmazsa hata veriyor. Sonsuz bir döngüye giriyoruz. Bu döngü üzerindeyken bizim elimizin artık resmini anlık olarak alıyor. Her bir saniye boyunca, her bir saniye elimizde artık algılıyor ve algıladığı bu resmi x, y koordinatlarına vesaire bakaraktan öğrendiği modeli de kullanaraktan burada artık adlandırıyor. Bu adlandırdığı etiketi ve aşağı yukarı gibi output'u bize ekranın üst kısmında şurada gördüğünüz kodlar sayesinde veriyor. Sonsuz bir döngüde olduğunu söylemiştik. Q'ya basarak da sonsuz döngüden çıkabiliyoruz. Bu şekilde kodumuz.